Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe, Eğlenceli Oyuncunun bir videosuna da hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Grand Theft Auto San Andreas'e başlıyoruz. Bugün büyük gün. Buna çok önceden başlayacaktım. Bu çektiğim 7. videoyu lah lah lan dedim ve başlıyorum. Hemen hiç oyalanmadan yeni bölümden başlıyorum. Vay be. Evet şimdi yıl 1992 anlatacağız. Ben buraları geçeceğim arkadaşlar. Hiç izlemeye değmeyecek yerler. İşte şimdi buradan böyle araba falan bulabilirsem. Şimdi onun arabası hoşuma gitti. Ama polis var, lanet olsun. O görmeyecek ki. Aa, gördü lan. Ben hemen eve gideyim. Şuradan şöyle hemen yardıralım. Polis gidecek gidecek. Hemen şöyle. Çok klas kullanıyorum değil mi arkadaşlar? Polis gitti. Rahatım. Hop Allah. Ne kaydırdım be. Hemen şuradan. Girelim şöyle arkadaşlar. Of. Bitti. Evet, geldik. Oh, multiplayer GTA'da çekeceğim. Oha, ne yaptım lan ben? Okey. Big Smoke. Şimdi burada biz arkadaşlarla, kankalarla hemen şimdi buradan kaçıyoruz. Bunları takip edeceğiz. Böyle sakin sakin. Şu arabadan kaçacağız. Şimdi hız yapma vakti. Ben onları... <laughs> Allah! Ya! Fuck you. Oha, o kadar polis var. Oh, <laughs> fena. Fake dedim. Oh, hayır. Evet. Evet, bunları hakladık. Gördüğünüz gibi. Burada duracağım. Bu arkadaşı yediler orada.
Oradan kurtulur dedik. Hemen gidiyoruz. Sakin. Hiç hıza gerek yok. Nasıl olsa düzgün gitmezsen beni yakalayacaklar. Galiba arkamdalar. Evet şu an. Hayır. Ya üf ağzına sıçayım. Ya ağzına yapayım ben senin. Ya ne yapıyorsun ya? Ben şu araba dedik, bak kafa gitti bende. Onlar gitti bile lan. Onlar benim yolumu kesmeseler iyiler. Mal. Tamam. Burayı biliyorum artık. Buradan hemen dümdüz yardıracağım. Allah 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 Allah. Oha. Hepsi benim peşimde. Lanet olsun. Lanet olsun. Mal. Sen oradan bana nah yetişirsin. Ne oldu lan? Ya gelin hadi be. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? İşte bu bölümden nefret ediyorum. Neredesiniz abi ya? Hadi be. Heh tamam. Oğlum gelmiyor adam bir daha beni geri getirme ya. Nasıl olsa onları hakladık. Oha lan yumruk attık herife. Öküz Smoke. Ok. Hemen. Oo evet, bu bölümü bitirdik. Görevi bitirdik. Hemen eve girip kaydedeceğim. <clears throat> Okey.
Hemen. İlk bölümü buraya kaydedelim. Evet. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Birazcık kısa oldu. Bu ilk deneme videomdu zaten. İkinci videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Umarım beğenirsiniz. Ben Efe Karasavran ve kaçtım.